أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ebvabu Fadail Medine. Ebvabu Fadail Medine Münevvere'nin faziletlerinin konuları. 35. Konudur. 854. Hadis-i şeriften devam ediyoruz. En Enes radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal El Medinetu haramun. Medine Münevvere'de muhterem, muharremdir. Yani saygındır, haramdır. Mekke Mükerreme haramullah. Medine Münevvere haramur Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü ne kadar sevdi ki onu ayırdı, ona da bir haram, ona da bir bölge ayrıldı. Yani insan düşündüğü zaman yani hicretin nasıl büyük hikmetleri var. Yani Allah Azze ve Celle Resulünün şerefini yüceltiyor. Ona da ayrı bir haram. Yani haramullah ve haramur Resul. Bak. Ya el Medinetu haramun min keza ila keza. Filan yerden filan yere. Yani Medine'nin söyle kuzeyinde ne var? Söyle Uhud Dağı var. Ha, güneyinde de söyle Ayr Dağı var. Ayr'den Uhud'a. Ayr'le Uhud arası. Haramdır. Haram şeriftir. Ha, Medine haramdır. Yani oradaki ibadetler yüksektir. Oradaki günahlar, haramlar katlanmış. Çok söyle yani zararlı oradaki yapılan yani günahlar çok zararlı. Zehir. Ondan oradaki yapılan ibadetler çok yüksek. Ha, la yukta'u şeceru. Ha, Medine'nin de ağacı kesilmez. Ve la yuhdesu fiha hades. Orada bir haram yapılmaz. Hades.
Amel muhalifin kitabı.
Muhalifi kitab-ı sünnet yapılmaz. Men ahdese fiha hades. Allah bak orada bir günah yapar. Bir olay, bir haram bir iş yapar. Fe aleyhi lanetullahi ve melâiketi ve nâsi ecmaîn. Ya bak nasıl bir yani hassas bir yer, nasıl bir söyle önemli bir yerdir. Allah Resulü'nün huzuru. Demek ki yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş, yine onun ruhaniyeti, onun huzuru, onun hürmeti devam ediyor yani. Görüyor. Evet. 855. Hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal hurrime ma beyne labeteyl medine ala lisani. Allah. Hurrime haram kılınmış ma beyne labeteyl medine. Bu doğu batı, doğu batı. Medine'nin doğu batısı labet. Labet nedir? Ne söyle? O Siyah taşlı mahal. Medine'nin doğusunda da siyah taşlı bir mevki var. Batısında da siyah taşlı mevki var. O iki, Medine'nin iki labeti arasında iki tarafı hurrime beyne ma beyne alel benim dilim, yani benim talebimle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan bunu talep etmiş. Allah da onun talebini icabet etmiş.
Bele.
Ne demiş? Ya Rabbi demiş. İnne İbrahim'el halil harreme Mekke. O Mekke'yi haram kılmış. Ana uharrimul Medine. Ben de Medine'yi haram kılıyorum. Yani Medine'yi bana haram kıl. Onu ona haram. Hani onun duasıyla orası haram. İz kâle İbrahim Rabbin an hâdâ aminen verzukana.
Belede amine ve beniye afiyasan.
Yani onun duası, evet. Kâle ve eten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Beni Harise. Bir gün Beni Harise kabilesine gelmiş. Onlar mesela Medine'nin mesela batı tarafında Uhud tarafında ikamet ediyorlarmış. Uhud, yani kuzey tarafında, Uhud tarafında. Bir gün oraya gelmiş ve kal erakum ya Beni Harise kad haractum minel haram. Ben sizi öyle görüyorum. Sanki zannediyorum ki siz haram bölgesinden çıkmışsınız. Yani haramın içinde olun. Bir namazınız bir namaz olacak. Yani karlı olacaksınız. Sümmeltefete baktı etrafına ve kâle bel entum fî. Yok yok, siz içindesiniz. Yani etrafına baktı, dedi tamam tamam. Siz haram bölgesinin içindesiniz.
Bele.
856. hadis-i şerif. Ya işte haram bak, yani o ecdad, yani Osmanlılar, Sultan Abdülhamid cennet mekan Medine'ye raylı sistem döşemiş. Yani işte o kafirlerin hepsi birleşti, onu tahttan indi. Yoksa o şeyi onu gerçekleştiremedi ya. Medine'ye tren, yani Türkiye'den kalkacak ta Medine, Suriye'den, Ürdün'den Medine Münevvere ya trenle yolculuk, haciler trenle ya Medine ile İstanbul arasını bağlamış mübarek. Evet. Medine'nin girişinde o rayların üzerine keçe döşetmiş. Keçe.
Bele.
Rayların üzerine keçe döşetmiş. Yani tren girince tren kazanı ses çıkarıyor ya, o raylardan ses çıkmasın. Allah Resulü'nün beledine saygılı olsun diye. Ya büyükler nasıl saygı etmişler yani. Ya Osmanlı hele hele yani çok büyük saygı göstermişler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Yani evet, çok büyük edep sergilemişler yani.
Medine'ye vardıklarında atla gitmezlermiş Selam, yürüyerek giderlermiş.
Tabii ya, aferin. Atla Medine'ye girmezler.
Vardıklarında.
Yürüyerek girerler. Evet. Aynen doğrudur. Evet.
Evet. 856. Hadis-i şerif An Ali radıyallahu anhu, Hazreti Ali'den rivayet ediyor. Kal demiş, ma indena şey'un illa kitabullah. Bizim yanımızda bir şey, özel bir şey yok. Allah'ın Kur'an'ı var. Ha, ve hadi sayfa, bu sayfa var ki o da bu kadar bir kayıt var, bir not var. Yani Rafiziler, bu Şialar diyorlar yani Ehl-i Beyt'in yanında, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma'nın yanında Kur'an kadar bir kitap var. Ha, Kur'an gibi bir kitap var yani sır, gizli ilimler var, bilmem neler var. Tabi hep paçavra yani, hep yalan. Ha, ha. Yani bak bu hadis açık bir şekilde onları reddediyor. Bizim yanımızda Ehl-i Beyt'in yanında Allah'ın Kur'an'ı var. Kur'an var, bir de bu sayfa var. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bazı notlar almış Hazreti Ali. El Medinetu haramun. Bak bu Hazreti Ali'nin yanında not almış. Medine haramdır, haram bölge, muhteremdir, saygın bölgedir. Ma beyne ayr ile keza. Ayr ile filan yere kadar. Men ahdese fiha, yani yerini men ahdese fiha hadesen. Ha, yani bir olay yapar işte, olay. Yani orada günah ve haram. Ev ava muhdisen, ava korur, korur. Ha, muhdis olay yapanı korur. Ha, yani olay yapar veya olay yapanı korur. Yani ona sahip çıkar ya. Fe aleyhi lanetullahi vel melâiketu ven nâsi ecmaîn. Allah'ın lanet yani, lanet yani onu rahmetinden kovmak. Neuzubillah. La yukbelu minhu sarfun ve la adlun. Ha, yani sarf tevbe. Ve la adlun fidye. Veya sarf bir rivayette nafile. Adil farz. Ha, namazları kabul edilmez. Ve kâle zimmetul muslimine vahidetun. Burada da Müslümanların ahdi birdir. Ha.
Güven yani. Böyle.
Yani Müslümanın ahdi bir ne demek? Yani diyelim sen bir Müslüman olarak birisine sözleşmişsin, yani ona zarar vermeyeceksin, o da sana zarar vermeyecek. Yani sen onunla ahd kurmuşsun, eman kurmuşsun. Ha, başka birisi de gidiyor, ona hainlik yapıyor, ona zarar veriyor.
Anlaşmayı bozuyor.
İşte bak. Ha, yani zimmetül müslimin vahidetun. Femen ahfere müslimen, bak ha, bir Müslümanın ahdini bozarsa, sen birisiyle ahadleşmişsen,
Eman vermiş.
eman vermişsen, yani eminsin gel, evime gel, ne söyle, sen ona eman vermişsin, yani güven vermişsin, birisi de gidip ona hainlik yapıp, kalleşlik yapıp onu öldürürse, işte men ahfere müslimen fe aleyhi la'netullahi vel melâiketi ve nâsi ecmaîn. Bak, ona yamuk yapar, değil mi? Ha, kalleşlik yaparsa ha, Müslümanın ahdini bozar. La yukbelu minhu sarfun ve la adl. Sarf dedik nafile, adil farz veya sarf tevbe.
Adil, fidye. Ve men tevella kavmen bi gayri izni mevali. Bir kavm yani veli, bir kavmi veli tuttu. Ne söyle? Bi gayri izni mevali, o daha önce anlaştığı veya onu azat edenlerin, ha birisi bu o manada da gelir. Veya anlaştığı kimselerin izni olmadan başkalarıyla anlaşırsa.
Böyle.
Bir kavimle anlaşıyor, bir gayri, daha önce anlaştıkları. Yani önce eskiden anlaşma vardı. Birbirine biz yani düşmanlarımız birdir, dostlarımız birdir, ondan sonra malımız birdir. Yani ha onları bırakıp başkasıyla anlaşırsa فَعَلَيْ لَعْنَةُ اللّٰهِ. Yani onların o anlaşmayı bozuyor, anlaşmayı bozuyor. La yukbelu min sarfun ve la adlun. Evet, anlaşmayı bozuyor. Evet, 857. hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umirtu bi kariyetin. Allah! Yani bir köyle emrolundum ki, bir köyle emrolundum ki Resulullah, yani bir köye hicret etmek. Yani Medine için diyor. Bir köyle emrolundum ki, yani Allah tarafından emrolundum ki bir köye hicret edeyim ki yani daha bu Mekke'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş. Bir köyle emrolundum ki te'ekul kura, bütün köyleri yer. Bütün köyleri yir.
Yaglib böyle.
Medine bütün köylere galip galip. Orada İslam merkezi kurulmadı mı kardeşim?
Böyle.
Futuhatlarda orada olmadı mı? Bütün ne söyle yani İslam oradan yayılmadı mı? İslam ordusunun merkezi olmadı mı? Evet. Bütün köylere galip gelecek. Yakulune Yesrib. Ha, ona Yesrib diyorlar ama veyel Medine. Yesrib eski ismi.
Böyle Medine, Medine. Böyle.
Yesrib demek levme demek, sitem demek. Yani kınama yok. Ha, onun eski ismi değil, Medine'dir.
Bunu münafıklar yapmış.
Tenfin nase kema yenfil kiru habesel hadid. Tenfi, ne söyle, nef ediyor, çıkarıyor, çıkarıyor insanları, şerleri, kötüleri çıkarıyor ya. Ya sürgün ediyor, çıkarıyor. Kema yenfi götürüyor. Kir, ne söyle, o ne söyle, demircilerin körük, körük diyorlar, körük.
Böyle selam.
Ha, körük. Öfürüyor ya, körük. Habesel hani demirin pasını götürdüğü gibi.
Böyle.
Körük körük demirin pası öfürüyor. Kuvvetli bir şey ne söyle, öfürüyor, demirin pasını götürüyor ya.
Onun gibi bunları çıkarmış.
Ha, Medine'de içindeki kötüleri çıkarıyor, atıyor, atıyor.
Çıkarıyor.
Hakikaten de yani şimdi isim söylemiyor zaten, gıybet olmaz. Ben bazı insanlar gördüm Medine'de, yani yerleşmişler ama yamuk, yamuk insan. Yani hal hareketi düzgün değil.
Yani goya Medine'de yerleşmiş ama zamanla bakıyorum ki Allah onu Medine'den sürgün etmiş, çıkarmış. İlim medresesi de öyledir. Medrese bozukları, münafıkları kovuyor. Ben öyle gördüm, öyle biliyorum. Yani gidenler, yani demek ki bozukturlar ki, layık değiller ki Allah onların kısmetini çıkarıyor. An Ebi Humeyd radıyallahu anhu kal, Akbalna ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem min Tebuk hatta eşrefna al Medine fekale hâzî Tabe. Ya işte Medine ismi Tabe. Güzel yer. Niye güzel olmasın? Güzellerin güzelinin merkezidir. Evet. Biz akbalna geldik ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk'ten hatta eşrefna Medine'ye işraf yani tepeden bakma, yani yukarıdan yukarıdan aşağı bak Medine'yi gördük. Ve kâle hâzî Tabe. Medine'nin ismi Tabe'dir. Evet, Taybe, Tabe değil mi? Ya ondan sonra Darül İslam değil mi? Darül Eman, Darül Selam. Evet. 859. Hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu. Cennete diyebiliriz. Medine cennet. Dünyanın cenneti diyebiliriz. Yani dünyanın ve ahiretin cennet. Niye? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ma beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadil cennet. Gerçek olarak cennet bahçesidir ve cennet bahçesi Medine'de cennet bahçesi vardır. Gerçek olarak cennettir. Uhud cebelun min cibal cennet. Uhud dağı cennet dağıdır. Yani niye da cennettir yani? Elhamdülillah. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul yetrukûnel medinete ala hayri ma kânet. Bak yani bu gelecekten haber veriyor. Gelecekten mucize. Bir zaman gelecek ki Medine'yi terk edecekler. Yani ticaret için, zenginlik için ala hayri ma kânet. Halbuki Medine olduğu halden en hayırlı şekil. Yani Medine'nin hiçbir kusuru olmadığı halde Medine'yi bırakacaklar. La yakşaha, Medine'yi kuşatmayacak. İllel avafi. Avafi nedir?
Mubteğ rızka.
Yani rızk talep eden kuşlar, canavarlar, vahşi hayvanlar, onlar Medine'ye gelir. Ya yani insanlar evet ticaret için, menfaat için Medine'yi bırakacaklar. Zaman öyle gelecek. Kıyamete yakın bir zamanda. La onu kuşatmıyor illel avafi yuridu avafi siba ve tayr. Avafi o gezen siba, canavar, kuşlar rızkı için geziyor ya. Ve ahiru men yuhşeru, ahiru men yuhşer.
Ne söyle haşr olan ra'yan min Muzeyne. Haşr yani Medine'ye doğru gelmek isteyen iki çoban Muzeyne kabilesine. Yuridan Medine, onlar Medine'ye gelmek isteyecekler. Yani ikani bi ganemihima. Yani ikam seslenecekler ganem sürülerini. Feyecidaniha bakar onu bulacaklar sürü vahşen, vahşi hayvanlar. Yani haliyetin neyse fi hali. Evet. Vahş. Evet. Yani veya feyecidani Medine'yi bulacaklar vahşen yani hali. Yani kimse yok. Hiç insan yok. Hatta idâ belaga ulaşıncaya kadar o ikisi seniyetel veda, veda tepesine harra düşecekler ala vücuma yüzler üzerine yani ölecekler. Evet. Yani kimse kalmayacak Medine'de. Niye? İnsanlar söyle fasık olacak, münafık olacak. Ya Medine'ye layık olmayacak. Medine'den Allah onları çıkaracak. Bu kıyamete yakın zaman daha. 860. Hadis-i şerif an Sufyan bin Ebi Züheyr radıyallahu anhu ennehu kal semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum yakul tuftahul Yemen. Bak Yemen fethedilecek. Feyati kavmun yebussune feyetehammelune bi ehlihim ve men atahum. Bak yati gidecek yani Yemen'e kavmun bir kısım Medineliler yebussune yani develerine binerek değil mi? Bese yani develerini çekerek defini ve yetehammelune bi ehlihim çoluk çocuklarını da götürecekler.
Yesukun.
Ve men atam onları dinleyenleri de götürecekler. Neresi? Yemen. Yani Yemen'e yerleşecekler. Bir kısım öyle. Vel Medine halbuki hayrun lehum. Onlar için daha lev kanı bilseler. Medine onlar için daha hayırlı. Bilmiyorlar. Ve tuftahu Şam. Ondan Şam fethedilecek. Feyati kavmun yubissune. İşte o Şam'a gelecek. Bir kavm yubissune işte develerini sürerek feyetehammelune bi ehli. Çoluk çocuğunu da alacaklar. Ve men atam onları dinleyen işte onların çevresini Şam'a gidecekler. Halbuki vel Medine hayrun lehum lev kanu ya'lemun. Allah. Ve tuftahul Irak. Irak fethedilecek. Feyati kavm bir kısım işte Medineliler yani Irak'a gidecekler. Ve bütün develerini sürerek ve tahammülüne yani tahammül edecekler. Yani bir ehlim ehlilerini bindirecekler. Ve men atam onlara bir söyle onları dinleyenler vel Medine hayrun lehum lev kanu ya'lemun. Halbuki Medine onlar için daha hayırlıdır. Eğer bilseler Medine'den çıkmazlar. Medine'nin hayır bereketinden Allah bizi mahrum etmesin ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.